Merhaba. Nasılsın? Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın.
Ama yapmayın, sakın yapmayın. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Ne mutlu bak Türklerle beraber. Ya. <laughs> İyi akşamlar. Merhabalar. Nasılsınız?
Sabit, sabit.
Böyle daha iyi. Burada şeyde bakanlık.
Belediye başkanını arıyorum. O da geliyor şimdi. Geliyor. Ben yerimi vereceğim.
Başkanım merhabalar.
Tamam,
Adnan abiye bakıyor da yedim.
Bu göç oldu.
Başkanım bizim imam biraz geç kaldı.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir ilkesi ne güzel her şeyi özetlemiş. Ben de şahsen bu ilkeye sıkı sıkıya bağlı bir insan olarak komşusu açken tok yatanlardan olmamalıyız. Bu noktada komşuluk bu nokta çözüldüğü zaman aslında dünyada ne savaş kalır, ne huzursuzluk kalır, ne de bir e, sıkıntı kalır düşüncesini savunanlardan. Komşumuz sadece apartmanda oturduğumuz daire değil. Aynı zamanda binamızın yanındaki binamız yine komşumuz. Mahallemizdeki yaşayan insanlarımız komşumuz. Aynı şehirde yaşayan insanlar komşumuz. Komşu şehirde yaşayan insanlar komşumuz. Yine devamında komşu ülkelerimiz ve bütün dünya insanlığı ve bütün dünya insanlığının ortak bir ailesiyiz. Bu, bu Afrika'daki açlık kamplarını unutmamanız dileğiyle tekrar bu mübarek günde sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum ve mübarek Ramazan bayramınızı ve önümüzdeki mübarek e, Ramazan ayınızı ve Ramazan bayramınızı tekrar kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu trafikten dolayı tekrar özür diliyorum. Ee, İnşallah bundan sonra bu tür şeylere maruz kalmayız. Tekrar çok teşekkür ediyorum.